Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kadınlarınızdan zina edenlere karşı içinizden dört şahit getirin. Eğer onlar şahitlik yaparlarsa bu kadınları ölüm alıp götürünceye kadar veya Allah onlara bir çıkış yolu açıncaya kadar evlerde hapsedin. Sizlerden zina edenlerin her ikisine de eziyet edin. Eğer onlar tövbe edip kendilerini ıslah ederlerse onlardan vazgeçin. Çünkü Allah tövbeleri kabul eden ve çok merhamet edendir. Ancak Allah'ın kabul etmesini vaat buyurduğu tövbe o kimseler içindir ki bilmeyerek günah işleyip hemen tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul eder. Allah alimdir, hakimdir. Her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Yoksa günah işleyip de kendisine ölüm gelince işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimselerin tövbesi kabul edilmez. Kafir olarak ölenlerin de tövbeleri kabul edilmez.